Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi evimiz artık büyüdü. Bu yatağı ben nereye koysam acaba? Yatağımız burada dursun. Şu tabloları alıp buraya asalım. Bu da şurada dursun. Buzdolabımız geldi. İçi boş. Buradan kendimiz artık yemek yapabiliriz. Malzemelerin çoğalması gerekiyor biraz. Mesela turp salatası çok güzelmiş. Yağ, sirke, turp lazım. Yağla sirkeyi Pierre'den alacağız. Güzel enerji veriyor. Yarına bakalım. Yarın güzel bir gün olacak. Şunu da şöyle atalım. Şunu da mutfağa koyalım. Evet. Benim balıkçılık seviyem kaçtı? Balıkçılık seviyem şu an sekiz. Gayet güzel. Şunu değiştirme olayını kanalizasyondan yapıyorduk herhalde. Tuzakçıyı seçtik. Bunu değiştirene kadar bütün balıkları stok yapabiliriz. Balıkların ederini yüzde yirmi beş arttırmamız gerekecek. Evet. dört gün kaldı bunların gitmesine. Bir mısırlar kalacak. Bunlar da dört gün içinde yetişiyormuş zaten. Bunlar üç gün içinde. Son bir kere daha toplayabiliriz. Onun için bir sulama daha yapmamız gerekiyor. Bir kere değil, üç dört gün daha sulama yapmamız gerekecek. Ben şu çiftlik işlerini bitireyim, sulamayı bitireyim.
Benim odunum varmış arkadaşlar. Şimdi odunla ben bir iki, iki tane sandık yapmak istiyorum. Sandıklar şurada dursun. Benim otomatik toplama modum acaba kümesin içinde çalışacak mı? Onu merak ediyorum. Bir deneyeceğim. Şu tavuğu da hep karıştırıyorum. Sevmeye gidiyorum. Bunu şöyle dışarıda dursun. Şunu ben şöyle bir köşeye bırakayım. Bakalım yarın ne olacak? Yumurtalar bunun içine toplanacak mı? Aynı şekilde inekleri de yapacağım. Hatta ineğin sandığı vardı. Otomatik toplarsa çok iyi olur. Uğraşmamış olurum. Sadece bir sever geçerim. Bunu da şöyle şu yolun üzerine atalım. Süt kovasını da içine koyalım. Yarın kontrol ederiz. Sulama işleri, çiftlik işleri çok ciddi zamanımı alıyor. Bir oldu saat. Ben sözde bugün kumsala gidip, sahile gidip bir balık tutma niyetindeydim ama olmuyor. Burada başka bir şey olmamış. Benim bir totemim vardı, hemen hızlıca sahile ineyim. O totemim nerede? Göremedim. Ben kullandım mı acaba onu? Kullanmış olabiliriz. Nasıl yapıyorduk? Bakalım. Kereste iki mercan on lif.
Şuradan beş tane yapalım. Dursun, lazım olacak. Bugün doğum günü var mıydı acaba? Benim artık evin içine acil takvim almam gerekiyor. Çünkü kimin doğum günü ne zaman aklımda tutamıyorum. Bizim görevimiz de vardı, Lea'ya işlenmiş kuvars verecektik. Onu da götürmedik. Evet, Willy'nin doğum günü vardı. Willy iridium külçesi seviyor. Maalesef yok. Var da verebilir miyiz bilmiyorum. Kedi balığı. Mersin balığımız vardı, sattık. İridium külçesi. Itır Şah'ı da verebiliriz artık. İridium külçesini bilemedim. Bakalım iridium külçesi ne kadar para yapıyordu. Paradan ziyade ileride lazım olacak. bin lira yapıyormuş. Alsın ya. Balıkçıyla arayı düzeltelim. Şimdi ikisi de kumsalda, çok güzel. Hemen ışınlanalım. Pardon. Bence de harika. Şunlar şu an burada kalsın. Kabarcık var mı bakalım. Yok. Ben bu sandığı Willy'nin kapısına atacak koyacağım.
Nereye koyabiliriz? Şöyle dursun. Evet Willy dayı, buyur. Üç kalp olduk. Sen biraz da bana yem ver istiyorsan. Şöyle yedi bin sekiz yüze kadar alayım. Sen de para kazan. Şuradan sallayalım. Evet, sekiz tane pisi balığı yakaladık. Gayet güzel. Bir tane ton balığı. Saat geç oldu.
Bugün de kapatalım. Zaten biberlerden, mısırlardan, peynir, mayonez derken yine üç bin beş yüz lira para kaldırdık. Tuttuğumuz balıklar da bizde kaldı. Ben balık tutmayı o kadar çok fazla aşırı sevmediğim için sadece yemeklik ve genel görevleri yapsam yeterli. Kavunlarımız olmuş. Mükemmel. Mesaja bakalım. Balık türlüsü Willy'den. Dizim tekrar sıkıntı yarattı. Acı biber istiyor. Tamam. George acı biber buluruz. Bunu da toplayalım. Evet bakalım. Yumurtalar toplanmış mı? Hayır, toplanmamış. Neden toplanmadı acaba?
Acaba bunu şuraya mı koysak veya kapının girişine mi koysam? Kapının girişine dursun bakalım bu sefer de. Durduğu yerle mi alakalı çözemedim tabii ki. Bir de bunu deneyelim. Kaybedecek bir şeyimiz yok. altı günü var. yirmi bir saati var. Şunlar da olmuş. Buğday ekmeye devam edebiliriz. Saman da veriyor. Güzel oluyor. Altınları satabilirim. Grileri de satabilirim. Normaller kalsın. Şimdi Pierre'e gidip şurayı doldurabiliriz. Biraz tohum alalım. Bu biberi bırakalım. Başka da bir şey yapabilir miyiz o taraftan diye bakıyorum da halk evine gidebiliriz. Halk evi, halk evi buradan bir şey istiyor muydu? Böğürtlen istiyor. Kayısı, kayısının bir tanesini versek yeterli. Şundan on tane mi istiyordu hatırlayamadım, yirmi mi? Götürelim biz. Hangisini isterse bırakırız. Şu mısırdan beş tane. Meyvelere baktık. Çiçek zaten istemiyor. Peynir, reçel götürelim.
Şuradan ton balığı istiyor. Şuradan da yirmi tane kalsın üstümüzde. Şunları halk evi istiyor. Götürebiliriz. Halk evi diyorum. Müze istiyor. Müzeye. Buradan istenen bir şey yok. Şuradan biz yem nasıl yapıyorduk? Yemi böcek etiyle yapıyorduk herhalde. Biraz yem yapalım. Halk evine gidelim. Kavanoz. Güzel. Şimdi zanaattan reçel, kayısı, bir de peynir verdik mi burası da tamamlandı. Buradan da fıçı geldi. Şu an iki tane var. Güz ekinleri yanımız kaldı. Buraya bir tane mısır istiyor. Bunu da getirebiliriz. Güzde burası tamam. Hmm. Bunlar büyük süt. Büyük süt ve ördek yumurtası. Şu ikisi şu ikisi sıkıntı olacak. Şunlardan birini tamamlayacağız zaten. Ördek yumurtasıyla büyük süt alırız. Büyük keçi sütü. Keçi sütü için ahırı genişletmemiz lazım keçi almak için. Biz bence ahırı genişletelim. on bin lirada paramız var. Keçi sütü için. Güzde serayı aktif ederiz. Evet Junimo kardeş. Burada zaten güz kış kalmıştı. İki tane, bir tane güz meyvesi bulmuşuz mağaradan.
Şurayı tamamlayalım. Yem yığını. Ödül bir kalp arkadaşlık gelecekmiş. Ve ısıtıcı. Müzeyine gidelim bakalım. Şimdi şu değerli eseri nereye bırakalım? Şurada dursun. Ödül gelmedi. Saat on beş. Evet, bir şey yapmanı istiyoruz. Çiftlik yapısı inşaat. İnşa et. Kocaman kümes yirmi bin. on iki bin. dört yüz elli odun iki yüz taş. on iki bin altı yüz liramız eksik. Bir şey alır mısın benden? Bütün taşları satarsak ancak karşılıyor. Olmadı. Maalesef. on iki bin lira. on iki bin. Tamam. Hemen çıkalım. Evet, çıkmış arkadaş. Maalesef geç kaldık. Gidelim acı biberi verelim.
Baharat kokuyor. Rica ederiz. Tamam, sen bak işine. iki yüz lira veriyormuş. Çok değilmiş. Elliot. Elliot'a gidip deniz hıyarını verebiliriz. Elliot'a bakalım. Elliot barakasına girmiş. Daha bugün ona bir şey veremeyiz. Buraya tohum da almadık. Burası da kaldı. Bir sonraki bölümde artık önce sabahtan balık tutmaya gidebiliriz. Ya da direkt ışınlanma totemi de alalım üzerimize biraz. Bir tane. Ama Robin kaçta açıyor, o da önemli. Bir sonraki bölümde artık buna bakarız.
Yavaştan ben de videoyu sonlandırayım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.